Üzere Türkiye'de bunu söyleyeyim, yani açık ve net söyleyeyim. Benim hekim arkadaşlarım bile en son Türkiye'ye geldiğimde, ben sık gelirim Türkiye'ye. Bu arada Nilgün Derin diye bir hanım bana mesaj atmış. Demiş ki, bunu söyleyeyim buradan. Ya sen memleketini şimdi mi sevmeye başladın diye. Bakın, ukalalık yapmaya gerek yok. Tamam mı? Ben memleketimi ve ülkemi doğduğumdan beri sevmiş bir insanım. Maalesef Türkiye'de araştırma şeyleri, imkanları Amerika'daki kadar yok. Bu bir gerçek. Buraya bilim yapmaya geldim. Diğer Türkler gibi biliyorsunuz bir tane çok önemli Türk de Nobel ödülü aldı.
Evet, Ali Sancar hocamız.
Aldığı ödülünü Amerikan Cumhurbaşkanı'na mı götürdü? Ha? Söyleyin bakayım bana. Trump'a mı gitti? Hayır. Nereye gitti? Nereye gitti? Atatürk'ümüze gitti. Nereye geldi? Cumhurbaşkanımıza geldi.
Evet.
Türk'üm diye. Bak şimdi adamdan ses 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 seda duyulmuyor. Demek ki bir şey yaptı birisi. Böyle terbiyesizlikler yapılmasın. Bizim Türkiye'den bir çıkarımız yok. Ben orada bir üniversiteye girip de profesör olmam. Ama yardım ederim. İhtiyacım yok ki. Geldiğimde yazıhanemi açarım. 3-4 tane hasta görürüm. Kimi teyzem benim efendim yumurta getirir, kimisi şey getirir. Allah'ıma bin şükür. Neden böyle terbiyesiz bir şekilde itham ediyorsunuz? Ben buraya zamanımı veriyorum. Bilim için bakıyorum, araştırıyorum, size bilgiler vermeye çalışıyorum. Hiçbir çıkarım yok. Hiçbir partiye katılmam, hiçbir şeyden de 5 kuruş para almam. Bunu anlamak neden zor? Bir dakika, şunu söylemek istiyorum. Bunu anlamak neden zor hocam? Vatan hainleri var. Vatan hainleri. Ben onlara vatan haini diyorum. Terbiyesizliğin kimsenin yapmasına gerek yok. Herkes haddini bilsin.
Hocam biz sizin çıkarsız ve çıkarsız olduğunuzu biliyoruz.
Şimdi bir dakika. Şimdi bir dakika söyleyeceğim. Şimdi bir dakika söyleyeceğim.
Ona şahitlik etmek için girdim araya.
İzin verin söyleyeceğim. İzin verin söyleyeceğim. Böyle terbiyesiz, kendini bilmeyenler buraya gelir, burada affedersiniz tuvalet temizler. Biz burada sevilen sayılan bilim adamlarıyız. Bunu aynı zamanda hekim arkadaşlarımız da yapıyor. Nedir? Tutturmuşlar bir H indeksi, H indeksi, H indeksi yazıyorlar bir tane makale. Ondan sonra asistanına diyor ki sen bu makaleyi diyor referans al, benim notum yükselsin, profesörlük alayım, gideyim yazıhanemde hasta olayım diyor. Bilmiyor muyuz biz? İnsanın çileden çıkarmayın ha. Şimdi size şunu söyleyeyim. Buradaki bilim adamları, bu çok önemli. Buradaki bilim adamları Türk'üm diye gurur duyuyor. Adam gurur duydu, Türkiye'ye geldi. Madalyasını, Nobel madalyasını Anıtkabir'e getirdi. Şimdi bu adamın ne çıkarı var senden? Bak şimdi ses seda çıkmıyor adamdan. Demek ki birisi bir şey yaptı bu adama. Yapmayın böyle şeyler. Bana çok gençler geliyor. Gençler gece gündüz yazıyor. Hocam biz bu ülkeden gitmek istiyoruz. Biz Türkiye'den gelelim, yanınızda eğitim alalım diyor. Beyin göçü diyorsunuz ondan sonra. Beyin göçü olur tabii.
Sen böyle vatan hainliği niye yaparsın? Halen daha bilmem kim adam ne zaman asılmış, ne olmuş onu söylüyorsunuz haberlerde. Yazık ya, biraz devam edin ya, ilerleyin ya. Adam demiş ki Hacettepe'nin rektörüne söylüyorum. İlk 500'de olan 6 tane üniversitemiz var demiş. Ulan ilk 500'de 6 tane üniversite diyeceğine ilk 100'de şu üniversitemiz var diyebil. Çık karşıma. Çık karşıma. Hangi ilacı buldun? Hangi teknolojiyi buldun?